Arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle birlikte
Ne değil me.
sizlerle birlikte ım, yemek yiyeceğiz. Sabah sporu yapacağız. Sonra işte arkadaşlar kahvaltımızı yapacağız. Sonra dışarıya çıkacağız. Ama kamerayı siz görmeyeceksiniz.
Ayaz aç mı çıkacak yoksa bit mi çıkacaksın?
Bugün eşyanlar gelecek. Ee, dur arkadaşlar. Karanlık kapayım. Hiçbir şey çıkmıyor şu an. Aç! Arkadaşlar aç. Neyse arkadaşlar. Hava karanlık olunca açacağım. Eşyanlar gelince açacağım yani. Eşyanlar karanlık olunca geliyor. Hava karanlık karanlık.
Yo, saat beşte geliyorlar.
Tam saat beşte gelsinler, videoyu aç. Hey sen videolarımı abone olma, abone olmayı Allah kanallarıma abone olmayı unutma. Tamam mı? Hadi bay bay. Ama eşyanlar bam. Kapatıyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar. Videolarıma kanalıma unutmayın dedim. Eşyanlar hala gelmedi. Saat beşte gelecektir. Şimdi şu videoyu arkadaşlar eşyanlar hala gelmedi. Eşyanlar gelince açacağım. Böyle bakın. Bam diye açacağım böyle. İyi bir izleyin. Bam. Arkadaşlar gördünüz mü? Ama sen kanala abone ol ve videolarıma, kanallarıma çok abone ol. Çok like gelirse on bin tane, yüz bin tane, bin, bin, yüz like gelsin size.
Sus ya sus ya sus.
Daha çok videolarımı gelmesini istiyorsanız bu desteklerimi yapın. Hadi bay bay. Hala olmamışsın ama olacaksın. O unutmayan varsa bu videoyu izlesin. Sonra desteklerime abone olsun. Ben de çok video çıkaracağım. Çok. Hem de çok. Tamam mı? Hadi bay bay. Akşam olunca arkadaşlar videoları açacağım. Aç. Ama unutmuşsunuz. Hala açmıyorsunuz ama aç. Hadi bay bay. Ama arkadaşlar akşam olunca mı gelecek? beşte mi gelecek? üçte mi gelecek? dörtte mi gelecek? Bilmiyorum. Gelince açacağım videomu. Neyse arkadaşlar videoyu başlattım. İnşallah gelmeyecekmiş. O yüzden gelmeyeceği için videoyu kapatıyorum. Hadi bay bay.